Samsun'da bir otomobilin yayaya çarpıp havaya fırlatma anı güvenlik kamerasına yansırken ağır yaralanan şahıs hastanede tedavi altına alındı. Kaza Samsun'un Atakum ilçesi Mevlana Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ümit Yılmaz idaresindeki otomobil yaya olarak yolun karşısına geçmeye çalışan elli yaşındaki Mustafa Çelik'e çarptı. Otomobilin çarpmasının etkisiyle havaya fırlayarak yola düşen Mustafa Çelik ağır yaralandı. yüz on iki ekipleri tarafından ambulansla özel bir hastaneye kaldırılan yaralı tedavi altına alınırken otomobil sürücüsü Ümit Yılmaz Denizevleri Polis Merkezi ekipleri tarafından gözaltına alınarak bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.